Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Bilemeyeceğim onu.
Yani çocuklarının tamamı Hazreti Hatice'dendir. Yalnızca bir çocuğu başka hanımındandır.
Hiçbir haberim yok yani.
Bilemedik mi?
Bilemedim.
Teşekkür ederiz. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Vallahi bilmiyorum, okuma yazmam yok ama Allah'a şükürler olsun. Ama bilmiyorum.
Çocuklarını biliyor muyuz peki Peygamber Efendimizin?
Onu da bilmiyorum.
Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Hiçbir fikrim yok.
Bilmiyor muyuz bu konuları?
<laughs> Hayır.
Ablacığım, Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Vallahi yavrum şimdi yalan söylesem günah işleyeceğim. Siz söyleyin ki ben de öğrenim.
Tamam, kapatalım söyleyelim. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Hazreti Kasım mıydı? Neydi? İbrahim. Hazreti İbrahim.
Bütün çocukları Hazreti Hatice'dendir. Sadece bir çocuğu başka hanımındandır.
Hazreti Kasım mıydı?
Yok, Kasım Hazreti Hatice'den.
İbrahim.
İbrahim.
Evet.
Kimdendir? Hangi hanımındandır?
Ee, ismi.
Cariyesidir, sonra evlenmiştir.
Değişik bir isim. Hafsa. Hafsa mıydı?
Yok değil. Hafsa değil. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Olmayan tek çocuğu. Vallahi şu an
İbrahim.
İbrahim. Kimdendir Hazreti İbrahim? Hangi hanımındandır?
Bak onu onu hatırlayamadım ama şey e, yabancıydı galiba şeyde. Neydi ismi bir şeydi. Yani sonra da Müslüman oldu. Da ismini hatırlayamadım.
Evet, Hazreti Maria. Maria.
Diyesim geldi de diyemedim. Evet, Hazreti Maria'dan.
Evet, onun oğlu olan İbrahim de sadece Hazreti Maria'dan olan çocuğu. Diğerleri de Hazreti Hatice'dendir.
Validemizden, evet.
Diğer başka kaç çocuğu vardır?
Ee, dört kızı, iki oğlu, altı tane. Bir de Hazreti İbrahim'le yedi.
Teşekkür ediyoruz. Bravo. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Şimdi?
Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu.
Hazreti Hatice'den olmayan.
Evet.
Şey işte Mariye Kıpti'den ya.
Maria. Hazreti Maria'dan olan. İsmi neydi çocuğun?
Şey İbrahim.
İbrahim.
He.
Nedir?
E, üç oğlu var. İbrahim, Kasım, Abdullah.
Evet. Biri Hazreti Maria'dan. Hazreti Maria kimdir peki abim?
Hala onu o kadar incelemiyorum da o bu kadarını biliyorum. <laughs>
Mısırlı bir cariye Hazreti Maria.
Yok, doğrudur, doğrudur.
Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Hazreti İbrahim.
İbrahim'dir değil mi? Hangi hanımındandır peki?
Ay biliyordum onu, unuttum. Evet. Şey,
Önceden Müslüman değildi. Sonradan Heh.
Maria.
Hazreti Maria'dandır değil mi?
Evet,
Teşekkür ederiz. Bravo. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Hatice'den olmayan İbrahim en son.
En sonuncu İbrahim değil mi?
Evet.
Diğerleri kimdir peki Hazreti Hatice'den olan çocukları?
Fatıma annemiz var.
Evet.
Kasım, Abdullah.
Üçünü biliyoruz diyorsun. Altı tane aslında.
Kızları var.
Evet.
Onu izah etmek.
Soyu nereden devam ediyor peki?
İbrahim ve İsmail Aleyhisselam neslinden.
Yok. Peygamber Efendimizin soyu hangi çocuğundan?
Peygamber Efendimiz Hazreti Hasan ve Hüseyin ve Hüseyin Efendimiz'den ekseri.
Evet, yani Fatma anamızdan.
Fatıma annemizden tabii.
Kızı Fatma anamızdan. Teşekkür ederiz, sağ olun. Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice'den olmayan tek çocuğu kimdir?
Bilmiyorum valla.
Duymadık mı?
Yok, duymadım.
Çocuklarını biliyor muyuz peki?
Biliyorum, altı tane. Kasım, İbrahim, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm.
Tamam. Hazreti Hatice'den olmayan hangisi?
Onu bilemeyeceğim.
En başta söylediniz.
Zeynep. İbrahim mi?
İbrahim.
Tamam.
Teşekkür ederiz, sağ olun.